bir gün aramak istersen beni Olur da sesimi duymak istersen Merak edersen nasılım diye Hiç çekinme Arayabilirsin Son konuşmamızın üstünden ne kadar zaman geçti Hiç mühim değil Saatin kaç olduğu da Ben hala telefonu elimde taşıyorum ve hala yastığımın ucunu duyuyorum. Bunu eski bir alışkanlık zannetme. Sonradan içime yerleşmiş bir ümit sadece. Belki diyorum. Belki bir gün özlersin. Hayat her zaman beklediği şeyleri vermiyor insana. Kimi zaman hiç beklemediğin durumlarla mücadele etmek zorunda kalıyorsun. Bazen bazen kader deyip geçiyorsun. Bazen de bu da benim sınavımmış deyip sineye çekiyorsun. Sen bir imtihan olmaktan öteye gidemedim ben de. Ne yazık ki ben bu sınavı geçmeyi başaramadım. Mutsuz bir ağaç gibiyim. Yapraklarım bile ağır geliyor gövdeme. İçten içe çürüyorum da hiç kimseler fark etmiyor hala yeşilim diye. Sahi, sahi renkli görünmeyi sen hala mutlu olmak mı sanıyorsun? Eğer öyleyse sanma. Çünkü bazen için kan ağlarken de gülümsemek zorunda kalıyorsun. Belki mevsimden böyleyim, belki de hala alışamadı kalbim şu sıralar bildiğim şeyler hissettiklerimden öteye geçmiyor. Değişik bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Farklı bir şeyler deniyorum ama içimde hala o ezgin his. Nereye gidersem gideyim. Seni içimde taşıyorum. Yani ne yaparsam yapayım. Seni de ortak ediyorum. Ve bu benim elimde olan bir şey değil. İstemeden de olsa seninle birlikte yaşıyorum. Benim de hoşuma gitmiyor ama bu hastalığa bir çözüm bulamıyorum. Olur da aklına misafir olursam bir gün, o an heyecanlanırsan, titrerse ellerin ve düğümlenirse boğazın, sen de özlüyorsun demektir. İşte o zaman, o zaman ara, nasılsın diye sormana gerek yok. Ben iyiyim diye kapatsan da yeter. Olur da özlersen bir gün bana senden bir haber ver. Olur da özlersen bir gün bana senden bir haber ver.